Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar cümleten arkadaşlar. Afyon'a kar yağdı. Çok da soğuk var. Rüzgar da gene rüzgar çıkıyor. Karlar biraz erimeye başladı arkadaşlar. Hayırlı kışlarımız olsun inşallah can bacılarım. Size bugün sulu köfte yapacağım arkadaşlar. İnce bulgurum var burada. Bak şöyle bir kaşığa kadar da şey bulgur attım içine. İkisini şey içeceğim arkadaşlarım bak birlikte. Sulu köfte bu çok güzel olur. Şimdiden başlayayım bak. Islamıyorum bunu arkadaşlar. Ben ıslamadan yoğuruyorum. Bak burada bir tane yumurtam var arkadaşlar. Onu döktüm. Bak baharatlarım var. Burada tuzum var arkadaşlar. Bir kaşık. Karabiberim var. Kırmızı biberim var. Onları da dökeyim arkadaşlar. Onları da dökeyim içine. Bir kaşık salça atacağım can bacılarım. Salçamı unutmuşum orada. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Salçamı kendim yaptım arkadaşlar. Bak kıpkırmızı bak. Ben kendim yaptım salçamı. İki kasa domates aldım. Biraz da bahçemden kendim yaptım salçamı. Şükür. Burada kıymam var arkadaşlar. iki yüz gram. üç yüz gelir. Bak bunlar kıymam arkadaşlar. Dolaptaydı, çıkardım. Biraz koyuverdi arkadaşlarım. Maydanozum var bak, olmazsa olmazı. Heh. Burada iki tane soğanım var arkadaşlar. Bak soğanımı da rendeleyeceğim şurada. Yoğuracağım arkadaşlar. Daha saatini dört buçuğa beşe geliyor. Pişireceğim tam yiyeceğim zaman. Çok güzel oluyor arkadaşlarım bu. İki tane soğan rendeliyorum içine. Soğan çok acı. Suyuna sarımsak da kavuruyorum arkadaşlar ben sosuna. Beraber yapacak sosunu inşallah. Tamam.
Şu suyumu kıyıma koyayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimi yıkadım arkadaşlar. Temiz. Bak malzemeler şöyle içeceğim bunları. Çiğ köfte gibi oluyor yani yoğurdukça. Islarsan kaba düşer. Bu ıslamadan yoğuracağım bunu böyle yoğura yoğura. Yumurta kıyma var arkadaşlar. Hiç şey olmaz bu. Dağılmaz. Biraz da yağ dökeceğim arkadaşlar. Bak böyle. Hani çiğ köfte gibi olacak bak. Yoğuracağım daha iyice yoğuracağım arkadaşlar. Yarım saat yoğurun. Yoğurdum arkadaşlar, bak sakız gibi oldu bayağı köftem. Yapıyorum şimdi. Buyurun gelin yiyelim can bacılarım. Dışarı kar. İçeride yemek içecek yemekler bak. Böyle yapıyorum bak ben uzun uzun. İyicene yoğuracağım arkadaşlar. Yoğurmazsanız eriyiverir.
Etli köfte diyor biz buna. Kıyma var içinde, yumurtası var. Bir kaşık un kattım, maydanoz, baharatlar arkadaşlar. Böyle dökeceğim hepsini.
Aç şurayı. Aç civcivi.
Bitirdim canlarım. Dört kişilik bu. Bak dört kişiye bu yeter anca. Bunları yaptık. Şimdi de kahvemi içeceğim. Gelinim kahve getirmiş. Elim batırkına kahvemi de içeyim can bacılarım. Bak buyurun gelin. Kahvem de geldi bak. Sağ olsun gelinim yaptı geldiğinde. Çikolatamla kahvemi de içeceğim. Elimi yıkamaya gideceğim can bacılarım. Buyurun gelin yiyelim akşama köftemizi.
E diyorum ya adamlar hiç bırakmamış oyunu diye.
Canlar köftem pişiyor kurban olduklarım. Bakın hele. Hiç de almıyor bak bu yöntemle ne diyeyim? Bak. Hiçbir tane de almıyor böyle bak. Benim verdiğim şeyle yapın tarifle. Bak kaynamaya başladı. Şimdi bunun sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. Bak şöyle bir kaşık salça atıyorum yağımın içine. Bu kaynarken arkadaşlar iki dal maydanoz atıyorum ben bunun içine, suyu şey olsun diyerekten daha tatlı oluyor bak. Bak şöyle kurutulmuş maydanozum var şey dolapta. Kıyıp kıyıp koyuyorum böyle poşete ben. Heh. Suyu daha güzel oluyor o zaman. Tatlı oluyor. Burada bir şey arkadaşlar bak kaynıyor. Burada da sosunu yapıyorum böyle bak. Salçamı kavuruyorum. Buradan biber atacağım şöyle. Yarım kaşık toz biber arkadaşlar. Siz neler pişiriyorsunuz, ne yapıyorsunuz can dostlarım? YouTube ailem, iyi misiniz? Şöyle karabiber atıyorum biraz. Beni takip edin, abone olun arkadaşlar. Videolarımı izleyin. Keşfete düşürün beni. Sizden yardım bekliyorum can dostlarım.
Biraz ısıyım şeyim. Bak bunu salçamı biberimi kavurandan sonra arkadaşlar. Bak şu kadarcık un atıyorum bak suyuna. Hemen yarım kaşık. Çok değil bak, yarım kaşık. Şöyle salçanızla unu karıştırın, iyicene kavurun. Suyu özlücen oluyor, öyle duru olmuyor. Çok güzel oluyor yemek. Ama öyle çiğden katmayın bak, böyle kavurmanız lazım arkadaşlar. Bacınız boşta durmuyor bak, pati görüyorum bak, çiçekli pati gördüm gelinime. Hindi bitirdim, yenicene bitirdim arkadaşlar bak. Sosunu vereceğim can bacılarım bak. Böyle arabaşı yapacaktım arkadaşlar. Eşim istemedi, sonra yap dedi. Daha yeni yedik dedi. Sonra bir günde arabaşı yapacağım. Size onun da şeyini verim tarifini inşallah. Bak hiç dağılmıyor köftem bak. Çok güzel oluyor. Düşüverdi kaşıkçı.
Sıcak dikkatini yerken. Oğlum ne yapayım?